Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi yedi Ekim Salı maçlarıyla karşınızdayım. Yani yirmi altı Ekim önce bir bakalım arkadaşlar. Şu an e, sadece Celaya maçı oynuyor. Bu maça ilk yarı gol var demiştik. İlk yarı iki iki bitti maşallah. Diğer maçlarımız daha yeni başlıyor arkadaşlar. Metelek maçına da ilk yarı gol var dedik. Benfica ve e, C S K A maçlarına iki buçuk üst dedik. Steaua Bükreş maçına yine ilk yarı gol var dedik. Ee, burada üçlü bir kombine yapmıştık. Benfica iki buçuk üst, C S K A iki buçuk üst, Metelak ilk yarı gol var dedik. Ee, Celaya ve Steaua Bükreş maçlarını kupon dışında söylemiştim sizlere. İki tane de maç önerisinde bulunmuştum. Bu şekilde arkadaşlar ilk maç güzel başladı. Bakalım. Yani ilk yarı gol olur dediğimiz maç ilk yarı iki iki bitti. Şimdi yirmi yedi Ekim'e geçelim arkadaşlar. Bugün için arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bende de bayağı bir maç ekli ama bunların bazıları takip etmem lazım bu hafta. on maç ekli. Gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi haftası var. Şampiyonlar Ligi'nden de dört tane maçı eklemişim. Yani burada aslında çok e, garanti görülen At- Atalanta Ajax maçı var misal. Şöyle maçı biraz inceliyorum arkadaşlar. K G'sine bir yirmi beş vermiş. iki buçuk üstüne bir yirmi iki vermiş. Açıkçası çok oynamak istemedim. O yüzden kendi yani düzenime, sistemime uyan iki tane maç ayarladım sizlere. bir yirmi iki ve bir altmış yediden. Toplamda bir doksan yedi iki tane oran oluşturdum. Bir tanesini de açık söyleyeyim zorladım biraz ama olacağını düşünüyorum. O yüzden lütfen bu videoya beğeni ve yorum atarsanız sevineyim. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Bunlar bizim için çok önemli. Ne kadar az beğeni, yani bu Facebook'taki ergen gençler gibi değil bu iş arkadaşlar. Yani beğenin de başkaları da görsün değil. Burada beğendiğiniz zaman arkadaşlar başka kişilere de ulaşıyor bu. Yani yoksa Facebook'taki beğeni sevdası gibi değil bu iş. Sadece bir beğeni atmak yani çok zor bir şey değil. Atmayana da saygı göstereyim ama her seferinde de söylemek zorundayım bunu. Dediğim gibi lütfen bir beğeni ve yorum atarsanız desteğinizi göstermiş olursunuz. Şimdiden atan herkese teşekkür ederim. İlk maçım Liverpool arkadaşlar. Liverpool son maçını, yani ilk maçını bir sıfır kazandı ve Ajax'ı yendi. Çok büyük K G beklenen bir maçtı. Olmadı. Burada Liverpool bir sıfır altıyı oynuyor arkadaşlar. Deplasmanın on oranı var. Midtjylland tabi Liverpool karşısında direnebileceğini düşünmüyorum. Kimse düşünmüyordur bunu. Asıl sürpriz budur yani Midtjylland'ın yenmesi ama ben öyle bir şans yok. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu maça da bakalım. Ajax otuz beşte yani Ajax kendi kalesine attı.
Şu şekilde bakarsak arkadaşlar bu maçın da K G'si bir yirmi sekizdi. Ben hani yani ille yazayım bir yirmi sekiz, bir otuzları yazayım, bir kırkları yazayım değil. Ben de bugün verdim. Sela'ya ilk yarı gol olur. Oldu bir yirmi beş oranı vardı. Bende de küçük oranlar çıkar ama ben sistemime uyduğu gibi, yoksa Atalanta maçına yaz K G'yi gitsin. Olmuyor öyle. Midtjylland maçında da K G'den çok yatan oldu Atalanta'dan. O yüzden ben burada bu maçı biraz zorladım arkadaşlar. Liverpool'a baktım. Şu son beş maçına bakın arkadaşlar. Bir tanesinde handikap yedi. yedi iki. Aston Villa maçı. Ee, orada zaten Liverpool defansından top kime çarpsa gol olmuş. üç tanesi zaten o şekilde yemiş. Yani yemiş bir şekilde. Yani yedi ikilik bir sonuç var sonuçta Aston Villa lehine. Ama baktığınız zaman arkadaşlar son beş maçında Liverpool bu sene geçen senekinden biraz uzak. Van Dijk'in de sakatlanması bundan sonra biraz daha e, sıkıntılı bir süreç çıkaracaktır. Yerini ocağa kadar dolduramayacak sonuçta transferle. Deplasman Midtjylland kendi liginde iki üç senedir e, domine etti. Kopenhag, Brøndby'yi. Brøndby ile ufak ufak çekişiyor ama yani Midtjylland'la Brøndby arasında geçecekti yine. E, bu maç için arkadaşlar dediğim gibi bir sıfır altı oran vermiş. iki buçuk üstüne bakıyorsun bir on beş. Ben hani oynamaya değer görmedim bunları. O yüzden bunda şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa e, şurada da söyleyeyim ki hiçbir maçta ne handikap bile yap- yapamamış. Handikap dahi. Yani ben artık bu maçta yani e, handikap yapacağını düşünüyorum. Şimdi handikap bir desek bir yirmi beş veriyor. O yüzden ben handikap iki dedim bu maça. bir altmış iki oranı var. Yani e, gelirse böyle gelsin, e, kafanıza yatıyorsa ben rahat üç dört tane beş tane atacağını düşünüyorum. İlk yarıdan Liverpool'un en az iki tane atacağını düşünüyorum. Ki e, savunmada eksiği olduğuna, sakatlığı olduğuna rağmen e, Liverpool maçlarına K G oynanıyor bu aralar. Gerçekten de gol yiyor Liverpool. Ama ben K G'den dolayı e, şey K D, K G tarafına değil de Liverpool'un handikapına gideceğim. bir altmış ikiden sıfır iki handikap veriyorum ben Liverpool'a. Bu ilk maçım arkadaşlar bir altmış iki oranı vardı. İkinci maçım da Shakhtar Donetsk Inter maçı. Ee, saat yirmi elli beşte başlıyor arkadaşlar. Şöyle bakalım. Inter deplasmanda bir altmış beşe oynuyor. Ee, son aralarında oynanan maçta Inter e, pandemiden hemen sonra oynanmıştı bu maç. Gördüğünüz gibi Inter beş sıfır kazandı. Yarı final maçı UEFA Avrupa Ligi. Şöyle bakarsak Shakhtar gerçekten çok büyük sürprize imza attı. Real Madrid'i yani gol atması beklenirdi, her şey beklenirdi ama galip gelmesi. Real Madrid bu sene gerçekten çok farklı şeyler yapıyor. Gidiyor Barcelona'yı deplasmanda yeniyor. Evinde Shakhtar'ı yeniliyor. Kadiz'e yeniliyor. Yani çok e, enteresan sonuçlar alıyor Real Madrid.
Ben yine <coughs> pardon. Inter'e baktığımız zaman arkadaşlar Inter de fena değil ama geçen seneye oranla gol yollarında sıkıntı yok. Geçen seneye oranla kazanmaya biraz daha zorlanıyor. Kazanmaya geç gidiyor. Yani çok zorlanıyor kazanmakta. Ama golde sıkıntı yok. Yani Benevento'ya beş attıktan sonra Lazio deplasmanı bir bir evinde yeniliyor. Evinde Gladbach'ı yenemiyor. Gladbach kötü bir takım değil ama Gladbach'ı sen Şampiyonlar Ligi'nde evinde şurada yenmen lazımdı. Yenemiyorsan işte bu grupta sorun yaşarsın. Şöyle bakarsak tamam ne olacağı belli olmaz. Ama Real Madrid'in en altta olduğunu düşün. Yani bunun birinci veya ikinci olduğunu düşün Real Madrid'in gruptan çıktığını. Burada çok büyük bir çekişme olacak. Inter için çok zor. Normalde favorisi bu ikisi dersin. Ama işi zora soktular. O yüzden arkadaşlar benim şöyle baktığım zaman Shakhtar son beş maçında iyi. Zaten şu Lviv'e beş attıktan sonra toparlamaya başladı. Ondan öncekilerde çok değildi. Şu beş beş, üç ikilik maçları inceledim biraz. E, izledim de özet de olsa bazılarını özet izledim. Sadece şu maçta biraz zorlandı ama bu da e, peşine gelen Şampiyonlar Ligi maçı olabilir. Rakip on kişi kalmış. Shakhtar gol atamıyor. on kişi kaldıktan sonra. Yani bu biraz da Şampiyonlar Ligi. Çünkü örnek veriyorum, e, garanti diye bir şey yok. Shakhtar şu maçı kazandığı takdirde grupta nasıl bir avantaj yakalayacağını düşünün. Yani e, altı puan olacak. Kolay mı? Tabii değil. Ama yendiğini düşünün. O yüzden e, lige çok asılmadı bence. Bu maça daha çok önem veriyor. Ben bu maçta arkadaşlar e, şimdi yine bakın iki buçuk üstte bir kırk vermiş. K G'ye bir kırk iki vermiş. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar bir yirmi ikiden ilk yarı gol var. Bu şekilde bir doksan yedi oran elde ettim. Siz isterseniz bu maça yüzde doksan dokuz diyorum arkadaşlar ilk yarı gole. Ama derseniz ki Liverpool maçı kafama yatmadı, Liverpool maçını değiştirebilirsiniz. Ben Liverpool'un bu maçta patlayacağını düşündüğüm için öyle bir şey yaptım. Onun dışında oynayabilirsiniz. Ben alt oynayamıyorum. Normalde yarın iki tane alt maçım var. Ama oynayamıyorum. Şu maça da dikkat etmenizi önereyim arkadaşlar. İtalya Kupa üçüncü tur. Pordenone Monza saat yirmide başlıyor. Bu maça bence çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, alt üst oranlarına bir bakayım. alta bir elli beş vermiş arkadaşlar. Ben bu maçın çok fazla gollü geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani alt olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi ben alt oynayabilen bir insan değilim. Yani ben buna yarın gidip kuponumda alt yazayım, iki buçuk alt yazayım, maç beş gol olur. Öyle çok başıma geldi. O yüzden e, alt düşünüyorum ama hiçbir kombineme de eklemedim. Gol olacağını da düşünmüyorum. E, ev sahibinin oranlarına da bakalım. iki altmış beşe bir doksan beş çok dengeli bir maç. Dediğim gibi bence bu maçta uzak durulması gereken maçlardan bir tanesi. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bol şanslar.